Hayırlı günler arkadaşlar. Hepinize buradan sağlık dolu güzel günler diliyorum. Bugün hediyeleşmekle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra tekrar deneyeceğim. Daha önceden yapmıştık bu hediye olayını. Çekilişle hediye vermeyi düşünüyordum. Daha öncelerinde bunda tartışmalar çıktı, kavgalar oldu falan. İş kötüye gidiyordu. O yüzden kaldırdım. Bugün itibariyle yeniden deneyeceğiz. Bu çekiliş programı varmış. Onu öğrendim. O programla deneyeceğiz. Yarın işte Avusturya zarı bir tesbihim var elimde. Osmanlı Ateş Kehribarı. Daha önceden yapmış olduğum bir tesbih. Bu tesbihi hediye edeceğim. Ve bundan sonra da Yusuf Güney imzalı işte bileklik olur, anahtarlık olur, yüzük olur. Bu tarz şeyleri hediye etmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. İnşallah dostane bir şekilde gider diyorum. Buradan ilgi alaka güzel olursa bunu 15 günde bir yapmayı düşünüyorum. Değilse ayda bir yapmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Tekrar deneyeceğiz. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Buradan takip edip altına işte yorum yapıp, beğeni yapıp etiketleyen kişilere yapılan otomatik bir çekiliş programıyla hiç tanımadığımız bir arkadaşımızla tanışmış olacağız. Güzel dostluklar olacak inşallah. Buradan da ürün sipariş etme imkanı olmayan, zaman bulamayan arkadaşlara da ulaşmış oluruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah hayırlı olur hakkımızda. Sağlık dolu günler diliyorum. İşiniz rast gitsin.